Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte unsuz, şekersiz, elmalı ve erikli pasta yapacağız. Unsuz olacağı için dolayısıyla glutensiz bir pasta diyebiliriz. Sporculara da çok uygun bir pasta olacak. Aynı zamanda şeker de içermediği için rejim yapanlar için de çok uygun bir pasta. Pastamızı yapmak için 4 tane erik ve 4 tane elma kullanacağım. 1 limon, 1 çay kaşığı kadar tarçın ve 1 çay kaşığı kadar da keçi boynuzu tozu. 50 gram civarında yaprak halinde doğranmış olan badem, 150 gram civarında yulaf ezmesi kullanacağım. 3 tane yumurta, 100 gram civarında tereyağı, 1 su bardağın yarısı kadar da pekmez kullanacağım. Şeker yerine pekmez kullanmış olacağız. Burada ben hurma pekmezi kullandım ama istiyorsanız üzüm pekmezi de kullanabilirsiniz. Pastamızı yapmaya öncelikle eriklerimizi ve elmalarımızı doğrayarak başlayabiliriz. Ben elmalarımızı ve eriklerimizi iyice yıkamıştım. Şimdi doğramaya başlıyorum. Elmalarımızı doğradıktan sonra kabuklarını soyup ince yapraklar halinde kesmemiz yeterli. Elmalarımızı gördüğünüz gibi doğradık. Şimdi aynı şekilde eriklerimize doğramaya başlıyoruz. Şöyle eriğimizi boydan boya keselim. Daha sonra içerisindeki çekirdeği çıkardıktan sonra ufak elma dilimleri halinde doğrayalım. Kesmiş olduğumuz elmalarımızın ve eriklerimizin üzerine tarçınımızı ve keçi boynuzu tozumuzu dökebiliriz. Aynı zamanda yaprak halinde doğranmış olan bademimizi de üzerine ekleyelim. Son olarak da üzerine biraz limon kabuğu rendeleyip limonumuzu sıkacağız. Çok derin rendelemeyelim, limonun acı tadı gelmesin. Sadece üst kabuğunu biraz rendelememiz yeterli. Ben şöyle yüzeysel halde rendeliyorum. Bu kadar rendelememiz yeterli. Limon kabuğunu aynı zamanda tasımıza döküyoruz. Geri kalan limonu da suyunu çıkardıktan sonra aynı şekilde karışımımızın üzerine dökebiliriz. Evet, limon suyumuzu meyvelerimizin üzerine dökebiliriz. Meyvelerimizi güzelce bir karıştıralım. Bütün o limon tadı her tarafına işlesin. Son olarak da meyvelerimizin üzerine biraz pekmez dökeceğim. Çok az bir pekmez kullanıyorum. Dökmüş olduğumuz pekmezin her tarafa yayılması için tekrar karıştırmaya devam edelim. Şeker kullanmayacağımız için pekmezi hem meyvelere hem de yapacağımız hamur içerisinde kullanmak istiyorum. Evet, meyvelerimizi iyice karıştırdık. Kullanmış olduğumuz keçi boynuzu, tarçın ve pekmez meyvelerimize o şeker tadını verecek. Şeker yerine tatlılık oranını bunlarla arttırmış olacağız. Şimdi meyvelerimizin üzerini örtüp hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Un yerine kullanacağımız yulaflarımızı rondodan geçirip un haline dönüştürelim. Yulaflarımızı rondodan geçirip un haline getirdik. Yulaflarımızın üzerine 3 tane yumurtanın sarısını dökeceğiz. Öncelikle yumurtalarımızın sarısını ve beyazını birbirinden ayıklayalım. Yumurtanın beyazını atmayacağız. Onu yarın menemen yaparken kullanacağım. Evet, gördüğünüz gibi kolaylıkla yumurtanın sarısını beyazlarından ayırdık. Şu anda yumurtanın sarısını yulaflarımızın üzerine döküyoruz. 100 gram civarında tereyağı ve aynı zamanda da yarım su bardağı kadar da pekmez kullanıyorum.
Meyvelerin üzerine ekstradan pekmez döktüm. Hamurumuz için yarım su bardağı kadar pekmezi fazladan ayırmıştım. Dolayısıyla toplamda yarım su bardağından biraz daha fazla pekmez kullanmış oldum. Burada pastamızın hamurunu yapıyoruz. Eğer hamur kıvamını alamazsa tekrardan üzerine biraz daha yulaf ezmesi veya pekmez ekleyebiliriz. Maksadımız burada güzel bir hamur şeklini yakalamak. Hamurumuz çok cıvık oldu. O yüzden üzerine biraz daha yulaf ekleyeceğim. Biraz daha sert kıvamda olmasını istiyorum. Dolayısıyla toplamda 200 grama yakın yulaf eklemiş olacağız. Bir 50 gram kadar daha yulaf ekliyorum. Hamurumuzun üzerine 50 gram daha yulaf ezmesi ekliyorum. Tekrar karıştıracağım. Evet, şimdi hamurumuz daha iyi bir kıvam aldı. Hamurumuzu yağlı kağıt üzerine dökebiliriz. Şimdi hamurumuzu şurada yuvarlak bir şekilde açacağız. Biraz elimizi ıslatıp hamurumuzu açmaya başlayabiliriz. Gerektiğinde elimizi ıslatarak hamurumuzu mümkün mertebe geniş bir şekilde açmaya çalışalım. Pastamızı bu kabımızın içerisine yapmak istiyordum. O yüzden bu kabımızdan biraz daha büyük bir şekilde hamurumuzu açtık. Şu anda hamurumuzu yağlı kağıtla beraber bu kabımızın içerisine alabiliriz. Gördüğünüz gibi hamurumuz kabımızın şeklini aldı. Şu anda hamurumuzun içerisine meyvelerimizi ekleyip fırına atabiliriz. Şimdi doğramış olduğumuz meyvelerimizi hamurumuza yerleştirebiliriz. Hamurun kenarda kalan kısımlarını meyvelerin üzerine hafifçe kapatabiliriz. Çok hafif bir şekilde şöyle meyvelerin üzerini sarması yeterli. Şu anda gördüğünüz gibi pastamız fırına girmeye hazır halde. Önceden ısıtmış olduğum 160 derecelik fırına yaklaşık olarak 20-25 dakika kadar pişirdikten sonra kontrol edeceğim. Eğer hamurumuz pişmişse ve meyvelerimiz de biraz kahverengileşmişse pastamız hazır demektir. Şimdi fırına atabiliriz. Evet arkadaşlar, pastamız 20 dakika içerisinde çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi pastamızı fırınımızdan çıkarabiliriz. Evet, pastamızı çıkardık. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şu anda servis tabağımıza alabiliriz. Şöyle yağlı kağıdı çıkardığımızda pastamızın altını da pişmiş olduğunu görüyorsunuz. Pastamızı öyle serviste yapabiliriz. Şimdi pastamızı servis tabaklarımıza alacağız. Evet arkadaşlar, pastamız yaklaşık olarak 20 dakika içerisinde pişti. Un kullanmadığımız için çok daha hızlı bir şekilde pişiyor. Gördüğünüz gibi kenarları kahverengileşti bile. Şu anda pastamızı yemek tabaklarına koymak istiyorum. Fakat un kullanmamış olmamızdan dolayı pastamızı sağlam bir şekilde çıkarmamız da zor oluyor. Gördüğünüz gibi içerisi hatta biraz sulu. O yüzden tabaklarımıza biraz böyle parçalı şekilde çıkaracağız. Ben şimdi tadına bakmak istiyorum izninizle.
Tadı gerçekten güzel olmuş. Tabii ki unun yerini almıyor. Tabii alternatif olarak şekersiz, glutensiz pasta yemek istiyorsanız çok güzel bir pasta olduğunu söyleyebilirim. Şeker oranı da çok iyi. Kesinlikle hiçbir şekilde şeker aramıyorsunuz. Kullanmış olduğunuz pekmez elmalı pastamıza çok güzel bir tat vermiş. Şimdi yemeğimizi servis tabağına alacağım. Çok düzenli bir şekilde görünmeyecek ama tat olarak gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi pastamızı tabağımıza aldık. Gerçekten çok lezzetli olmuş, çok güzel olmuş. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden hepinize afiyet olsun.